Lan bu ne? Oyun sesi ne lan bu? Allah. Selam arkadaşlar, videoya da başlayalım. Ee, paramızı bir toplayalım. Füze makinesini daha önceden petler koymuştum. Koymamış mıydım? Ha, işte onlar koymuştum. İşte abi. Size söyleyeyim on. Allah'ım kimden çalıyor lan sen mal. Ganganzel Turlalı geldi ya. Hayır ya.
Ganganzelli Trulala.
Ya onu da almayayım be.
Ganganzelli
Turlalı.
Ganzelli Ganzelli Trulala.
Hayır ya, Ganganzel Turlalı değil.
Ganganzelli
Ben seni tutmazsın.
Ganganzelli
Ya.
Ganganzelli Ganganzelli Trulala.
Ben de böyle alırım.
Ganganzelli Trulala.
Ganganzel Turlalı.
Ganganzelli Trulala.
Konumuz geldi ikincisi. Kesin eline. Abi siz de kendi füzyonuzu açın ya. Lan bittik lan lan. Lan bizim bu. Gazel Turlalı. Ya mal. Ganganzel Turlalı. Ya Ganganzel Turlalı. Ganganzel Turlalı. Nerede o Lucky Block? Nerede? Göremiyoruz ki. Nerede? Aha, aha. Hadi, hadi, hadi. Hayır ya. Hayır ya abi, bir şeyini neden atıyorsunuz bir insana? Burada mı? Vuracağım git. Vuracağım git. Hadi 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 sen kurtar. Bak bak. Bitirdi lan. Nasıl öldüm lan ben? Öldürdüler. Hayır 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 hayır. Ya. Ben Volgalı düşmandı. Ne? Nana yedik şimdi ya. Kanımızı gitti. Turla.
Giraffa çalıştırımız var ya şu. Bir tane daha gelsin. Giraffa çalıştırdan fazla. Ben izin verir miyim lan sana? Üst kata taşıyasın mal. Kadı kadı tak tak. Beri beri bir X var ya adam. Doksan. Dagı dagı. Oğlum benim evim yaşıyor abi. Yani çık. Korna tutamıyor muyuz ya? Şey. Hadi. Hadi ya. Hadi. Hadi paşam. Öyle de çıkarsın yani. Kamera yerini ayarlamış. Video başlayan kaç saat oldu? Totik namaz. Git lan buradan yani neyse. Da da gı da gı dı ga tı ga ta ga ga dı gı. Da da gı da gı. Da da dı ga dı dı ga dı ga dı da gı da. Da da gı da gı ga tı ga da ga dı ga dı gı dı. Da gı da dombul dombul. Da pa kita pacho dana pacho ka.
Trulimero Trulicina.
Kita pacho dana pacho ka. Pacho dana pacho ka. Eva chita pacho dana pacho ka. İşte bu kadar kardeş. Bak benim evime gelmeyecektin. Bak. Kısa bak be. Ya ne kadar malmış. Tutacaktım ya. Sen seni gösteririm. Ben onu nasıl tutacaktım?
En büyük atanlar pişman olur Allah. Vı vı. Vı'ya bak. Ben bu vı'ya. Abi bunun yeri mi lan bura? Ya bunun lan yeri. Salak vıvı ne? Mala bak. Sana göstereceğim lan. Ya bu yeri mi lan bura? Allah Allah. Tutuyor bak. Videosunu çok seviyorum. Trik trak paramı. Nereye koydu şimdi? Çok boş adam ya. Ya senin işin gücün yok mu? Kardeşim senin işin gücün yok mu? Bak ben ne yapıyorum? Şimdi gel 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 gel. Gel bismillah. Ya da iyi. Şimdi sen bezini ya. Bezini küstüm. Bilmiyorum var ya. Lan sizin için ne yapayım? Ne istiyorsun? La grande combinazione mi yapayım? O kadar. Tamam lan geliyor. Şimdi sizin için la grande combinazione. La grande combinazione. İlk önce şu kız. İlk önce şu kızı kova. Sen adam olmayacaksın Allah. Sen adam olmayacaksın Allah.
Lionel Cactuseli. Trulimero Trulicina.
Leonelli Cactoselli. Ben şimdi durun bir dakika. Nasıl vuruyor lan bu dipten mi? Ha evet, dipten vuruyor. Ya olmadı. Sen de bizi şuraya bak.
Kim, kim, kim ya? Sen kimsin oğlum? Orangutini mi? Ama onu. Repeat. Al.
Orangutini ananassini.
Ben sana kaptırmayacağım ama.
Orangutini ananassini.
Ya ne?
Orangutini ananassini. Ananassini.
Ne görün ne görün çok para para para.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra. Orangutini ananassini.
Dur. La grande videoda La grande kombinasyonu gösterecektim ya.
Chef Crabracadabra.
İki saattir burada uğraşıyoruz. Video bitecek. Ya izin ver bitsin ya. Bak bu kadar da değil ha. Bak dur bir dakika, dur bir dakika. Geleceksin şuradan şu. Sıcaksın.
Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Yeter be. Yeter be. E, oldu mu? Oldu mu? Oldu.
Frigo Camelo.
Ya bunların buna takılması lazımdı ya.
Frigo Camelo.
Yapmıyorum. Yeter be. Yapmıyorum ben ne kadar uğraşım. Buraya da sentrimi koyuyorum. Bakın bak. Sen çıkar mısın buradan? Ya son, sonuncu kez yapacağım. Ya bir gider misin? Gider misin? Gider misin? Plastik. Mal mısın? Ben ne zaman bastım arkadaşlar? Bastım valla. Olay nerede? Lan mal. Mal mal mal. Mal. Hıbeley. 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 Gel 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 biraz da sen seni tokattır.
Chimpanzini bananini.
Ya bir kız izin vermiyor. Bir diğer izin vermiyor. Ya bir doğru da salın ya. Heh, oldu mu? Ay olmadı. Hay. Ben senin. Bu videoda da hiç kasılmadı. Sağlık yani seni ya. Ya yeter be kardeşim.
Nerede o? Habersiz bir şey.
Chimpanzini bananini.
Habersiz bir şekilde. Eloy, adam olacaksın.
Chimpanzini bananini.
Oynayacaksın işte böyle Eloy.
Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini.
Adam olacaksınız abi benim evimde. Benim evime herkes elini kolu sallayıp giremez kardeşim. Geleceksin buraya, edineceğim seni.
Bananita dolfinita.
Hatta ben de lazer atabilirim lan sana. Yani o yüzden buradan artık süper kahramanım. Al. Al bunu da. İstersen al bunu da. Bak hele bak. Yani tam yanlara sonu işte. Tamam. Bizim bezimiz de açılmış. <laughs> İşte böyle arkadaşlar, insanları böyle tutup atacaksınız füze makinesine. Nerede? Lan git tabi. Şöyle var ya. Dans ettiğini şöyle yapacağız. O da işte kel insan. Ya tutmadı ki.
Bello lemonchello.
Perucello limoncello oldu ya. Ya biz bir graf açarız, parayı toplayalım. O zaman arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.